Sizlerle beraber olmaktan, birlikte olmaktan dolayı son derece büyük bir memnuniyet duyuyorum. Baba Ocağı'nda sizlere kavuşmuş olmaktan dolayı bugün ayrı bir enerjiyle karşınızdayım. Burası tabii ki Şehzadeler Diyarı Manisa'mız. Kula'mız hem tarımda, hem hayvancılıkta, hem turizmde, hem verimiyle hakikaten çok güzel bir ilçemiz. Ben muhtarlara son derece büyük ehemmiyet veriyorum, önem veriyorum. Ee, tabii ki Ankara'da da daha fazla muhtarımızı görmek istiyoruz. Yani bakanlığımıza gelip de uğrayıp da beni görmemiş olan muhtarımız azdır. O yüzden Kula'dan da arkadaşlarımızı, muhtarlarımızı görüyor olmamız lazım. Muhtarların e, başta tabii Sayın Cumhurbaşkanımız çok büyük ehemmiyet veriyor. Birçok özlük hakları düzeltmesi de dahil olmak üzere e, muhtarlara çok ciddi bir önem veriyoruz. Hem e, hükümet olarak hem iktidar olarak. E, biz de tabii ki konularımız itibariyle muhtarlar bizim için çok önemli. Ama en nihayetinde siyaset yapıyoruz. Siyaset itibariyle de e, muhtarlarımız son derece önemli. Çünkü muhtarlarımız köylerinin, mahallelerinin kanaat önderleridir. Muhtarlarımız ne derse genelde o olur. Halkın çoğu, çoğunluğu bu kanaat önderlerimizin fikirlerini takip eder. Muhtarlarımız devletin bir e, uç beyidir. Cumhurbaşkanımızın bir temsilcisidir mahallelerinde, köylerinde. Bu anlamda e, muhtarlarımıza son derece önem veriyoruz. Konularımız itibariyle tabii ki biz sürekli iç içeyiz. O yüzden hem Kula'mızın, hem Demirci'mizin, hem Manisa'mızın muhtarlarıyla biz bakanlıkta da Ankara'ya geldiğiniz zaman mutlaka bize uğrayın. Daha da fazla sizlerle hemhal olmak isteriz. Problemlerinizi mutlaka bizlere aktarın. Valilerimiz burada, milletvekillerimiz burada, il başkanlarımız burada, il müdürlerimiz, il teşkilatlarımız burada, bakanlığımızın. Mutlaka dertlerinizi, problemlerinizi bize ulaştıracak şekilde aktarın. Ankara'ya da zaman zaman uğradığınızı biliyorum. Uğradıkça da mutlaka e, yanımıza e, gelin, sizleri bekliyoruz. Bakanlığımız büyük bir bakanlık. E, neredeyse toprakların dörtte üçü veya en azından üçte ikisine hitap eden bir bakanlık. E, tarım ve ormanın bir araya gelmesi, o tarımla suyun bir araya gelmesi gerçekten büyük bir bakanlık ama diğer bir taraftan da çok etkili kararlar almamıza sebep olan bir bakanlık haline geldi. Ee, özellikle toprağı sudan ayıramazsınız, tarımı ormandan ayıramazsınız. Çünkü Türkiye'de yirmi iki bin üzerinde tarım köyü var, varken aşağı yukarı yirmi iki yirmi üç bin orman köyü vardır. Bunların hepsine benzer stratejilerle yaklaşmak lazım. Aynı bakanlığın çatısının altında olması son derece önemlidir. Ee, birçoğunuz hatırlayacak yaştasınız. Rahmetli Özal döneminde de Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanlığı vardı ve bu bakanlık da rahmetli Özal'ın kabinesindeki en başarılı bakanlıklardan bir tanesiydi. Yani güzel E, hızlı davranan, vatandaşa değen, e, sahada olan bir bakanlık haline geldik. seksen bir ili dolaşıyoruz. seksen bir ili dolaşırken de sadece bakan olarak ben değil, bürokratlarımla hep birlikte dolaşıyoruz. Bugün Manisa'mıza ayrı bir kalabalıkla geldik. Genelde beş yedi e, tane birim amirimize yola çıkıyoruz. Bugün mümkün mertebe bakanlığımızda ne kadar birim amiri varsa hepsi benimle beraber. İşi olan olmayan herkes gelsin, ben memleketime gidiyorum dedim. Ee, tesadüf ya, e, herhangi birinizle alakalı bir iş olabilir. Hepiniz elimizin altında olun istiyoruz dedik. seksen bir ile göre de burada bir e, yine pozitif ayrımcılık yaptık memleketimize. E, tabii ki seksen bir ili dolaşırken bakanlar veya siyasetçiler eline mikrofonu alırlar, nutuk atarlar ve ondan sonra çeker giderler. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Biz her ilde e, normalde SözSizde diye bir program yapıyoruz. Ben kısa bir konuşma yapıyorum. Sonra sözü işte S T K'larımıza, çiftçilerimize, üreticilerimize, muhtarlarımıza onlara bırakıyoruz. Onların dertlerini dinliyoruz. Yerinde çözebileceklerimize burada karar alıyoruz, çözdük diyoruz veya çözemeyeceklerimiz varsa da onları da Ankara'ya hemen ev ödevi olarak götürüyoruz. Bunları gerek kaynak itibariyle gerek mevzuat itibariyle de çözme konusunda adım atma gayreti, ciheti içerisinde oluyoruz. Bugün itibariyle hala bu maskelerden kurtulamadık. Ama benim bir teşekkür borcum var. Hem muhtarlarımıza hem Türkiye üreticisine, çiftçisine, yetiştiricisine, besicisine. Gerçekten biz Türkiye'de Türk insanına, Türk vatandaşına hiçbir problem yaşatmadık. Ne, ne zaman vatandaşımız markete gitse rafında malını buldu, arzla ilgili bir problem olmadı. Bugün itibariyle tabii ki tüketici açısından maliyetlerin artışı, enflasyon ve bunun gibi konularla karşı karşıya kalsak da e, Allah'a şükürler olsun Türkiye gıda arzında hiçbir problem yaşamadı. Bundan sonra da yaşamayacak. Yani Türkiye'nin hem üretimi hem stokları hem kendi kendine yeterliliği bu konuda son derece iyidir. Hiç kimse merak etmesin. Sizler çalışmaya devam ettikçe bizler de sizlere destek olacağız. Destek bizden, gayret sizden, bereket de Allah'tan. Türkiye hakikaten bereketli bir ülkedir. Ee, bazı problemlerimiz var, olabilir. Bazı e, ekonomik dalgalanmalar o, olmuştur. E, bunlar da olmaya da devam da edebilir. Tüm dünyanın yaşadığı meselelerdir bunlar. Sadece ülkemizin değil, tüm dünyada gelişmiş ülkelerde dahi enflasyonun beş altı misline çıktığını gördük. Tüm dünyada gıda ile ilgili gıda kuyrukları gördük, gıda arzı problemleri gördük.
E, emtia fiyatlarının, yani buğdayın, arpayın, arpanın, baklagilin, her şeyin dünyada fiyatlarının arttığını gördük. Bunların hepsi karşılaşılan unsurlar. İnşallah bu pandemiyle ilgili riskler ortadan kalkar, e, kalkarken de ben dünyada da bir normalleşmeye, hem enflasyonla ilgili hem ürünlerle ilgili daha bir normalleşmeye doğru gideceğimizi düşünüyorum. E, tabii ki e, pandemi, pandemiye bağlı riskler ve bununla beraber ülkede bir de kuraklık da yaşadık. Geçen yıl itibariyle, halbuki iki bin yirmi yılında Türkiye Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdı, üretim rekorunu kırdı. yüz yirmi altı milyon ton bitkisel üretim yaptık. yüz on yedi milyon tondu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine girdiğimiz zaman yüz yirmi altı milyon tonluk bir rekor üretimden sonra geçen yıl tekrar yüz on sekiz milyon tona düştük ki kuraklığın etkileriydi. Yani pandeminin etkileri, kuraklığın etkileri, dünyadaki fiyatların dalgalanması, bunların hepsi piyasalara şu veya bu şekilde etkileri oldu. Rahmetli Demirel'in bir lafı vardı. Yağmur yağarken ben ıslanmam diyemezsin. Yani hakikaten tüm sektörleri etkileyen, tüm vatandaşı etkileyen, tüm dünyayı etkileyen bir e, musibetin ortasında kalmıştır dünya. Ama biz burada özellikle bizi ilgilendiren kesim kim? Çiftçi, üretici, besici, yetiştirici. Onları koruma, kollama gayreti içerisinde olduk. Allah şükürler olsun bugüne kadar çiftçimize de e, hiçbir konuda zarar ettirmedik. Bundan sonra da ettirmeyeceğiz. E, kar ettirmeye devam edeceğiz. Ama bugün itibariyle e, maliyetlerimizin çok arttığının farkındayız. Girdi maliyetlerimizin çok arttığının farkındayız. Gübrenin çok farkındayız. Mazotun çok farkındayız. Bunlarla da alakalı bazı bütçemiz dışında bu sene inşallah yirmi altı milyara yaklaşan bir tarımsal destek bütçemiz var. Bunun ötesinde neler yapabiliriz? Bunlara da ilgili kurumlarımızla, Strateji Bütçe Başkanlığımızla, Hazine Maliye Bakanlığımızla da çalışıyoruz. Bir girdi desteği ekstra sağlayabilir miyiz? Buna da çalışıyoruz. Ama şunu e, memnuniyetle ifade etmek isterim ki geçen yıl nasıl fiyatlar oluştu, çiftçimiz zarar etmediyse bu yılda ve takip eden yıllarda da inşallah fiyatlar yukarı seviyelerde oluşacak. Maliyetlerin artışına rağmen maliyetlerin ötesinde de karlılıkları sağlama imkanımız olacak diye düşünüyoruz. Biz tabii son üç buçuk yılda birkaç tane şeyi farklı yaptık. Şimdi burada herkesin yaşı müsait hatırlar. AK Parti hükümetleri öncesini düşünelim. Doğru düz destek yoktu. Yani neredeyse sıfırdı. Ama ne vardı? Müdahale alımları vardı.
AK Parti döneminde ise desteklerin çok arttığı, müdahale alımlarının olmadığı veya müdahale alımlarının çok sınırlı olduğu bir dönemi yaşadık. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber, Sayın Cumhurbaşkanımızın destek vermesiyle beraber biz hem müdahale alımını hem de desteği bir arada arttırarak, devam ettirerek e, burada çiftçimizi memnun etme gayreti ve ciheti içerisinde olduk. Allah'a şükür bugüne kadar başta sizler yardımcı oldunuz. Üretimde kaldınız, üretime devam ettiniz. Rabbim yardımcı oldu. E, Cumhurbaşkanımız büyük destekler verdi ve bugüne kadar bu işi, üretimimizi sürekli olarak her alanda arttırarak devam ettik. İnşallah bundan sonra da e, arttırarak devam ediyor olacağız. Tabii su, su konusu son derece önemli. Yani işte Kula'ya geldik, gelir gelmez hemen e, bize getirdiler ki ya şu gölet projelerini yapalım, bunları yapalım, diğer konularda yapalım. İçeride de belediye başkanımızın bazı istekleri oldu. Bunların hepsine tabii ki Kula'ya pozitif ayrımcılığımız var. Kula ne diyorsa olacak. Biz Kula'nın emrindeyiz. Hemen hızlı bir şekilde Devlet Su İşleri Genel Müdürüm de burada. Devlet Su İşleri Genel Müdürüme talimat verdim. Buranın gölet projelerinin e, eğer çok büyük bir teknik problemi yoksa sene sonuna kadar bu projelerin bitirilmesi ve sene sonuna kadar bunların ihaleye çıkıp en kısa zamanda bitirilmesi için de gayret içerisinde olacağız. Su hakikaten önemli. Su olmayınca tarım olmuyor. Su olmayınca toprağın çok bir değeri olmuyor. Topraklarımız çok değerli, çok kıymetli, çok bereketli. O yüzden bizim e, mutlaka ve mutlaka Kula'mızı daha fazla suyla buluşturmamız ve kavuşturmamız gerekiyor. E, yani şükür bundan sonra tabii ki kuraklık yeni normalimiz. Yani bundan sonra yağışlarımız daha azalacak. Bunun da üstesinden gelmenin ana, ana yolu bu. Ana yolu daha fazla depolama. Yani barajını yapacaksın, göletini yapacaksın, sulamanı yapacaksın. Tarlada vahşi sulama kullanıyorsan bunu damla sulamaya çevireceksin. Hatta bir adım ötesi yeraltı sulamaya çevireceksin. Ve bunları yapmamız lazım. İleri yönelik bunları yapmamız lazım. Çünkü bugün kullandığımız su gelecekteki evlatlarımızın içme suyudur. E biz tarım olarak bu işin yüzde yetmişini kullanıyorsak e, o zaman bizim çok daha e, dikkatli bir şekilde suyu suya iyi davranıyor olmamız lazım. Benim bir lafım var, hep şunu söylüyorum: suya mücevher gibi davranmamız lazım.
Evet, belki bugün suyun bedeli öyle değil ama e, parasından ari olarak suya mücevher gibi davranmamız lazım. Bir damla suyu tasarruf etmenin yolunu bulmamız lazım. Suyun dörtte üçünü biz harcıyoruz sektör olarak, tarım ve orman sektörü olarak. Hayvancılık gene dörtte üçü, tarım gene dörtte üçü. Bunu mutlaka geleceğe yönelik biraz daha tasarruflu kullanmanın yollarını buluyor olmamız lazım. Çünkü gelecekte istediğimiz miktarda su olmayacak gibi gözüküyor. Biz bu konularla alakalı da geçen yıl Cumhuriyet tarihimizin ilk su şurasını yaptık. Gerekli tedbirlerimizi aldık. Eylem planımızı Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. Bu doğrultuda bizler gerekli çalışmaları yapıyoruz ama bizlerin sahadaki temsilcisi olan sizlerin de bir o kadar bu konuya ehemmiyet gösteriyor olmanız lazım diye düşünüyorum. Ee, Allah'a şükürler olsun ülkemiz e, kendi kendine yeterlilik bakımından, fazla üretim bakımından çok iyidir. Yani yirmi buçuk milyar dolar ihracatı olan, beş buçuk milyar dolar e, dış ticaret fazlası olan bir ülkemizdir. yüzde yüz otuzun üzerinde kendi kendine yeterlidir. E, her ürünü tabii ki üretiyor diye bir şeyimiz yok. Bazı ürünler belki ithal de olabilir ama e, Türkiye kendi kendine ciddi anlamda yeterli ve çok fazlasıyla da fazla, fazlalık veren bir e, ülkedir. Bu sene itibariyle de gıda ihracatımız aşağı yukarı yüzde yirmi arttı. Yani e, ülkede bir arz problemi yok. Arzın ötesinde ülkemiz sadece kendini doyurmakla kalmıyor, dünyanın diğer ülkelerinde doyurma konusunda e, adımlarını atıyor. E, ve tabii ki mesela sebzede Avrupa'da birinci sıradayız. Dünyada dördüncü sıradayız. Meyvede Avrupa'da birinci sıradayız. Dünyada altıncı sıradayız. Türkiye toprakları geniş, bereketli diyoruz ama en geniş topraklara da ülke olarak biz sahip değiliz. Sıralamada otuz birinci sırada. Dünyada toprak genişliği sıralamasına baktığın zaman Türkiye otuz birinci sıradadır. Ama Avrupa'da tarımsal hasılada birdir. Dünyada da ilk ona giriyor. Yani bunun anlamı şu. Bizim Türk çiftçimiz, Türk köylümüz, Türk üreticimiz, besicimiz, yetiştiricimiz becerikli, dar kaynakları, kısıntılı kaynakları, kısıtlı kaynakları çok iyi kullanabiliyor demektir. Bu anlamda bizim yaptığımız burada destek vermenin ötesine geçmiyor. Sizler, üreticiler, başta muhtarlarımız, başta üreticilerimiz, sizler bu konuda hakikaten gerekli inisiyatifleri alıyorsunuz ve ülkeyi bu hale getirdiniz. Bu olumlu ve pozitif hale getirdiniz.
Ee, ihracatta yüzde yirmi bir artışımız var dedik. Yine ilk on bir aylık ihracat rakamları var elimde. Burada Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdık. yirmi iki nokta üç milyar dolar ihracat yaptık. Dış ticaret fazlamızda da yüzde otuz üç artışımız var. O da altı nokta yedi milyar dolara geldi. Şimdi on ikinci aylarda açıklandıktan sonra bunlar, bu rakamları da kesinleştireceğiz. Bunların da üzerinde e, konuşuyor olacağız. Kula'nın özelinde e, biz Kula'ya beş yüz yirmi milyon liranın üzerinde bugüne kadar destek verdik AK Parti iktidarlarında. E, tarım ve hayvancılık desteklemesi olarak da iki yüz elli milyonun üzerinde bir hibemiz var. E, hasılamız bir buçuk milyar liraya gelmiş durumda ki Kula orta çapta bir ilin ürettiğinden daha fazla tarımsal hasılası var bugün itibariyle. Yine genç çiftçi projesi altmış altı projeye destek verdik. Kırsal kalkınma hibelerinde de biraz burada e, dört nokta bir milyon lira hibe verilmiş. Buradan daha fazla Kula'dan ben arkadaşlarıma talimat veriyorum. Kula'dan daha fazla bize proje ulaştırın. Biz evrakı tamam, dosyası tamam olanların hepsine Ankara'da tamam demeye söz veriyoruz. Yine büyükbaş hayvancılık sayısında iki nokta yedi kat, üç kat bir artış var. Aşağı yukarı elli bin başa gelmişiz. Küçük başta da üç kat artışımız var. yüz elli bin başa yaklaşmışız. Süt üretiminde altmış yedi bin, yetmiş bin tona gelmiş senelik üretim olarak. Süt desteği olarak da yetmiş milyon lira geçen yıl süt desteği Kula'ya verdik. Ee, önemli tarımsal ürünlerimizde silajlık mısır, fiğ yeşil ot, karpuz, arpa, domates e, Kula'da ön plana çıkar, çıkıyor. beş baraj bir gölet tamamladık bugüne kadar. İçme suyunda bir tesis yaptık. Sulamada on yedi bin dekar alanı sulamaya açtık. Dere ıslahı yedi tane, yedi milyona yakın ağaçlandırma yaptık. Ve bir Kula'da bir şehir ormanı yaptık. Orköy kredilerinden de aşağı yukarı iki milyon lira bir hibe verdik ve gelir getirici tür olarak da yirmi binin üzerinde fidan diktik. Kula'da iki bin yirmi birde sertifikalı buğday ve karışım yem bitkisi tohumu dağıttık. Bundan dolayı ben memnuniyetinizi duydum. Bu yıl tohumluk miktarlarını da arttırıyor olacağız. Yine küçükbaş yetiştiriciliğinde Manisa'da ilk ikideyiz. Burada Kula olarak. iki bin yirmi bir yılında on beş koyun bir koç projesini uyguladık. iki bin yirmi iki yılında da bu konuda yeni projeleri uyguluyor olacağız. Yetiştiricimize Toprak Mahsulleri Ofisi'nden biliyorsunuz bu artan maliyetleri bir nebze de olsun üzerindeki yetiştiricimizin üzerindeki baskısını alabilmek için E, ucuz arpa ve mısır satışımız var. Bunu da devam ettiriyor olacağız. Ocak ayında da aynı fiyatlarla devam ettiriyor olacağız. E, Kula Süt Üreticileri Birliğimizin de bu konuda aktif çalıştığı bilgisini aldım. E, arpa satışlarına Aralık ayında da devam ediyoruz. Aynı fiyatlardan devam ediyoruz. Arpada iki bin elli lira tonda, e, Mısır'da da iki bin beş yüz lira olarak tonda olmak e, cihetiyle bu çalışmamıza devam edeceğiz. Arpa mısır satışlarımız için on dört Ocak, yani yarın, yarına kadar başvurularınızı Toprak Mahsulleri Ofisi'ne yapın. Yetiştiricilerimizin maliyetlerini takip ediyoruz. Bu çalışmalarla da maliyetlerini azaltma gayreti içerisindeyiz. Ee, hayvancılık birliklerimize de buradan şunu ifade etmek istiyorum. Ee, üreticilerimizin arpa alım süreçlerindeki e, işlerini kolaylaştırmak için mutlaka çalışsınlar, çaba göstersinler, gayret sarf etsinler. Muhtarlarımız devletin hakikaten e, uç birimleridir, uç beyleridir. Bana göre Cumhurbaşkanımızın köylerdeki temsilcisidir. Biz muhtarları çok önemsiyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de bana göre muhtarların önemi çok daha ön plana çıkmıştır. Çok daha da ön plana çıkacaktır. Ee, biz gereken e, gayreti, çabayı ve önemi gösteriyoruz. Göstermeye de devam edeceğiz. Muhtarlarımız hem mahalle halklarının birer temsilcisi hem de merkezi yönetimin bir parçasıdır. E, mahallelerimizin biz sizleri yarınlar olarak görüyoruz. E, bundan da eminiz. Büyük Türkiye idealinin başladığı noktanın muhtarlıklarda olduğunu düşünüyoruz. Muhtarlıklarda, e, muhtarlıklardan doğduğunu düşünüyoruz. E, Cumhurbaşkanımız ise, Cumhurbaşkanımıza ne demişlerdi hatırlıyor musunuz eski Türkiye'de? Muhtar bile olamaz demişlerdi, değil mi? Şimdi Cumhurbaşkanımız bir dünya lideri olarak dünyanın en önemli ülkelerinden birisinin başında e, ülkesini yönetiyor. Ama biz hiçbir zaman muhtar, muhtarlarımızı böyle görmedik. Biz muhtarlarımızı hep kendimize eş gördük, eş değer gördük. Hep onların hizmetinde olmaya çalıştık. Herhangi bir yerde her gün binlerce kişinin arasına giriyoruz. Kalabalıkların arasına giriyoruz. Ama bir kişi ben muhtarım dediği anda ben o, o anda yürüyorsam duruyorum. Hemen dönüyorum. İşte pandemi olmasa elini tutacağız belki ama elini tutmasak kolunu tutuyoruz. Muhtarım diyorum. Nasılsın? İyi misin? Var mı bir şeye ihtiyaç?
Bir talebin var mı bizden? Çünkü hakikaten muhtarlarımızın köylerine, mahallelerine hizmet götürmeleri gerekiyor. Bizim onları desteklememiz gerekiyor. Önce manevi, sonra da tabii ki imkanlar doğrultusunda maddi olarak yapabileceklerimizin hepsini ortaya muhtarlarımız için koymamız gerekiyor. Ee, her fırsatta Cumhurbaşkanımız da muhtarları e, övüyor, taltif ediyor, onları takdir ediyor. Ee, biz de Cumhurbaşkanımızdan almış olduğumuz ışıkla beraber aynı yolda onun izinde ilerliyoruz. Sizlerle beraberiz. Ee, tabii bizim size sunduklarımızın ötesinde bizim de sizlerden beklentilerimiz var. Başta bir defa bakanlığımız özelinde desteklerinizin vatandaşa çok iyi anlatılması, onlara yayın, yaygınlaştırılması, onlara anlatılması konusunda çok ihtiyacımız var. Bakanlık olarak yapmış olduğumuz işlerin ve e, konuların e, vatandaşlarımıza, köylerinizde, mahallelerinizde vatandaşlarımıza anlatılması konusunda çok ihtiyacımız var. İmkan ve desteklerden vatandaşın haberdar edilmesi konusunda sizlere ihtiyacımız var. Kırsal kalkınma hibelerinin anlatılması konusunda ihtiyacımız var. Hükümetimizin yaptığı işlerin, doğru işlerin anlatılması ve pozitif bir gündem oluşturulması konusunda sizlere ihtiyacımız var. Bugün itibariyle Türkiye'de bana göre iki tane bakış açısı var. Bir bardaktaki su, bardağın boş tarafına mı bakacağız, dolu tarafına mı bakacağız? Dolu tarafına bakıp vatandaşımızla ilgili pozitif gündem oluşturmamız lazım. Ben sanmıyorum ki hepiniz AK Parti'ye oy veriyorsunuz. Belki vermiyor olabilirsiniz ama önemli olan muhtarlarımız devletin bir parçası olarak pozitif gündem oluşturmak durumundadırlar. Pozitif gündemle sahaya çıkmamız lazım. Vatandaşımıza, milletimize pozitif gündem aşılamamız lazım ki üretimde kalalım, üretime devam edelim. Yarınlarımız evlatlarımız için, çocuklarımız için daha güvenli olsun. yirmi birinci yüzyıl ülkemiz için, dünya, ülkemiz için dünyanın ve bölgenin zenginliğinden daha fazla pay alacağımız bir ülke haline gelelim. O yüzden pozitif gündemin aşılanması, gönderilmesi konusunda muhtarlarımıza hakikaten bizim ihtiyacımız var. Elbette mera işgalleri, tarım alanı işgalleri, orman işgalleri ve diğer konularda da başta yerel yönetimlerle, belediyelerle, kaymakamlarımızla, valilerimizle, milletvekillerimizle, bizlerle daha fazla işbirliği yapmanızı bekliyoruz. Çünkü burada devletin en önemli ve en uç birimleri olarak sizin de burada mutlaka erk gösteriyor olmanız lazım. Ee, biz Herkes eğer kendi evinin önünü süpürürse Türkiye'de bir problem kalmaz diye düşünüyorum. O yüzden burada da sizlere büyük önem veriyoruz ama aynı zamanda bir o kadar da e, sizlere sorumluluk düşüyor. Sizlerden de burada görev bekliyoruz. Ben birlikte güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Bugüne kadar yapmış olduğunuz her şey için çok çok teşekkür ediyoruz. Ben burada hazır basın mensuplarımız varken Türkiye geneline de bir müjde vermek istiyorum. Hayvan sağlığı insan sağlığı kadar önemli ve hayvan sağlığının en az insan sağlığı kadar önemli olduğunu düşünüyoruz biz. Hastalıktan ari çalışmalarımıza devam, etti, devam ediyoruz. Brusella ve koyun keçi vebası hastalıkları hastalıklarıyla ilgili de arilik çalışmalarını e, an itibariyle başlattığımızın müjdesini vermek istiyorum. Sığır brusella, koyun keçi brusella, şarbon koyun keçi ve vebası aşılarının aşı bedelini inşallah bundan sonra almayacağız. Ayrıca tüberkülin testinin bedeli yetiştiricilerimizden alınmayacak. Bu aşıların bedeli alınmadan sadece e, uygulama ücretleri olacak bu aşıların. Aşılama oranlarının biz e, bu uygulamalarla e, aşı bedellerinin alınmaması uygulamalarıyla artacağına inanıyoruz. E, hastalıktan gelen verim kayıplarının e, önleneceğini düşünüyoruz ve zoonoz, zoonoz hastalıklar dediğimiz hastalıkların da asgari seviyeye düşeceğini e, düşünüyoruz. E, ben bu ben bu vesileyle e, tekrar Manisa'nın e, benim nazarımda çok ayrı bir il olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Burada birçok Manisa'nın e, talep ve problemleri bugüne kadar çözdük. İnşallah bundan sonra da daha da fazla e, talep ve problemlerin üzerine giderek inşallah bunları da çözüyor olacağız. E, çantamıza koyup da Ankara'da çalışacağımız konular da var. Bunların da farkındayız. Bunları da hem kaynak hem mevzuat açısından en kolaylaştıracak hale getirmek için çaba e, sarf edeceğiz. Birçoğunu da çözeriz inşallah. Niyet iyi olduğu sürece e, niyet hayır, akıbet hayır diye bir laf var. Bizim niyetimiz iyi. Çalışma gayretimiz var. E, vatandaşımıza, milletimize hizmet götürme derdimiz var. E, biz Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi milletimize efendi olmaya gelmedik. Millete hizmetkar olmaya geldik. Hizmet etmek gayesiyle çalışıyoruz. Ben bu kardeşiniz Manisa'nın evladı olarak üç buçuk senedir gece gündüz yedi yirmi dört demeden çalışıyoruz. İnşallah görevimizi de e, Rabbim hayırlısıyla tamamlamayı e, bizlere niyaz eder, e, nasip, nasip eder ve böylelikle de inşallah görev yaptığımız sürelerde vatandaşımıza, milletimize hakkıyla hizmet nasip eder diyorum. Ben sizlerin nezdinde de bugün Sayın Cumhurbaşkanımız muhtarlarımızla buluşacağımızı biliyor. Sizlerin nezdinde de ona hem teşekkür ediyorum hem de onun şahsi sizlere selamını iletmek istiyorum. Sizler de belki buradan bir alkışla ona güzel bir bu güzel alkışlarınızı İnşallah Cumhurbaşkanımız Ankara'dan duymuştur diyelim. Ee, tarım ve orman sektörümüzü bölgesinde ve dünyada söz sahibi yapmak için biz gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Burada en büyük destekçimiz sizlersiniz. Sizlere de yapmış olduklarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi sözü sizlere bırakıyoruz. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanım, hitaplarını